Arif Şentürk değerli bir sanatçı. En önemli özelliği çok çile çekmiş bir insan. Çok acı çekmiş bir insan. Dolayısıyla o Trakya'nın, Rumeli'nin ruhunu mükemmel yansıtıyor. Bak gençlerden çıkmıyor.
Evet.
Varsa çıkarsınlar. Böyle bir sanatçı çıkmıyor. Bu çok ürkütücü. Yani hükümet bu konuya ilgilenmesi lazım. Kalite Sanat Bakanlığı kurulması lazım. Kalite ve Sanat Bakanlığı. Türkiye'de kalitenin artırılması için, sanatın geliştirilmesi için gayret etmesi gerekiyor bu bakanlığın. Ya sanat olmadıktan sonra, kalite olmadıktan sonra istediğin kadar yol köprü yap, ne yapıyorsan yap. Çadırlarda bol bol yedir içir insan. Ya bu hiçbir kıymeti yok. Ya kaliteli insan yetişmesi lazım. Kaliteli eşya olması lazım. Kaliteli bahçe olması lazım. Kaliteli konuşma olması lazım. Her yerin kaliteli olması lazım. Her yerde sanat olması lazım. Sanatçıların korunması lazım. Arif Şentürk mesela garibim, dünya iyisi. Mesela normalde ona çok yüksek bir maaş bağlanması lazım. Sanatçı madalyası verilmesi lazım. Takdir edilmesi lazım. Kendi haline bırakılmış. Ne kazanırsa ondan geçiniyor. Bu çok ürkütücü. Sanatçılar hiçbir ortada yok. Televizyonlarda falan sanatçıları göremiyorum. Yok oldular. Bu çok çok ürkütücü ya. Afganistan'dan farkımız kalmadı bu konuda. Yani sanatçı kalmadı ortada. Bunun bir an önce hallolması lazım. Kalite Sanat Bakanlığı kurulup kalitenin, sanatın bütün güzelliklerinin ortaya dökülmesi lazım. Ortaya sunulması lazım.